Sevgili izleyenler, bakın bu haber Antalya'dan geliyor, Türkiye'den geliyor ve pompalı tüfekle güpegündüz birisi başka fırıncıya baskın yapıyor. Suçu da şu: neden ucuz ekmek satıyorsun? Bu tarz tiplerin nasıl bu kadar rahat hareket ettiğini, silahı nasıl aldıklarını, bu cesareti nereden aldıklarını konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Yani Türkiye'de hakikaten fikir söylemek artık bu tarz hareketlerden daha tehlikeli görüldüğü için, daha çok tepki gördüğü için bunlar çoğalmaya başladı. Şimdi bu başka bir boyut ama bizim toplumumuz bu hale nasıl geldi? İki örnekle aktarmak istiyorum. Bakın yine bundan çok değil aslında. 500 sene önce Fatih Sultan Mehmet döneminde sevgili izleyenler, Fatih Sultan Mehmet döneminde öyle bir şey ki vatandaşın birisi tarla alıyor. Komşusundan veya komşu köyden bir tarla alıyor, arazi alıyor. Alan şahıs o tarlayı sürerken, ekerken bir gömü çıkıyor, bir küp geliyor sabana. Küpü alıyor, içi altın dolu. Diyor ki ben tarlayı satın aldım. Bu küpü satın almadım tarlayla birlikte. Dolayısıyla ben bunu iade etmem gerekiyor diyor. Götürüyor. Tarlayı aldığı şahsa diyor ki ben senden sadece arazi, yani bu tarlayı satın aldım. Küpü satın almadım ki, bu senin hakkın diyor. O satan kişinin cevabı da çok ilginç. Ben sana o araziyi, o tarlayı komple sattım. Dolayısıyla o küp senin hakkındır diyor. Ve olay tabii bunlar anlaşamayınca diyorlar ki Kadı Efendi'ye gidelim. Yani bugünkü tabirle Adalet Bakanı veya işte adliyedeki hakime gidelim. Adliyeye gidiyorlar. Hakim ne desin? Yani o diyor ki onun hakkı, bu diyor ki bunun hakkı. Hakim de babacan bir tavırla diyor ki senin kızın var mı diyor. Senin de erkek evladın var mı? Var diyor. Peki evlendirsek yaşları müsait mi? Bunu da diyor düğün masrafı yapın diyor. Ya da öyle olmasa da diyor düğünlerinde paylaştırın, masrafını karşılayın diyor. Bakın nasıl bir toplum. Yine çok meşhur biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet. Yine tebdili bir kıyafetle biliyorsunuz. O zaman bu kadar televizyon yok, gazete yok, sosyal medya yok. Değiştiriyor kıyafetini, şeklini, şemalini. Halkın arasına karışıyor. Bir örneğin bir satış yerine gidiyor. Özellikle basma ve kumaş satan bir mağazalar bölümüne gidiyor. Orada bir mağazaya giriyor. Birkaç metre alıyor, kumaş alıyor. Şu renkten de var mı, şu desenden de var mı diyor. Belli bir miktar aldıktan sonra o dükkanın sahibi diyor ki ben artık yeterince siftah yaptım, komşum daha yapmadı, devamını da ondan alın diyor. Onda var diyor.
Aynısından komşumda da var diyor. Ondan alın. Ya arkadaşlar, sevgili izleyenler, biz böyle bir toplumduk. Nasıl bir evrime uğradık ki son 100 yılda nasıl bir evrime uğradık ki, bakın geçtiğimiz kış biliyorsunuz kar yağdı, İstanbullular yollarda kaldı. 9-10 saat yollarda kalan İstanbullular oldu arabasında, toplu taşıma araçlarında. Yakındaki otellere gitmek isteyenler oldu. Oteller bir gecelik ücreti 15-20 kat fırlattılar bir anda. Bir anda arttı otellerin fiyatı, oda fiyatları. Soğukta insanlar, çocuk hasta var, yaşlı var, donacak dışarıdalar. Onları içeri almadılar, fiyatı fırlattılar. Şimdi ekonomideki sıkıntılar var, dünyayı etkileyen bir sıkıntı. Kiralar almış başını gidiyor. Konut fiyatları bir anda 3-4 kat, ilanlar bir gecede 3 katı artırılıyor. Ya bu nasıl bir fırsatçılıktır Allah aşkına ya? Şimdi işte Antalya'daki haberi getirdik. Komşusu ucuz ekmek satıyor kendinden diye pompalı tüfekle baskın yapıyor ya. Geçen de Diyarbakır'da verdik biliyorsunuz. Adam tezgah kurmuş, domates ve salatalık satıyor. Bizden daha nasıl ucuz satarsın diye pazarcılar dövecekler adamı. Biz ne kadar bozulduk böyle? Nasıl bu hale geldik? Gerçekten bu kadar maddeci nasıl olduk? Nasıl komşu hakkını unuttuk? İşte dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. O da şu. O da şu. Maalesef sevgili izleyenler, bizim eğitim sistemimiz, aile kültürümüz, televizyonda anlatılanlar, medyada gösterilenler hep maddiyat üzerine. Daha çok kazanma, daha çok ünlü olma ve daha daha kısa yoldan köşeyi dönme, materyalist bir nesil yetiştirmeye başladık. Osmanlı'da o beğenmediğimiz ve kapattığımız mektep, medreseler vardı ya, tekke ve dergahlar vardı ya, işte akşam insanlar işi bitince esnaf, çalışan, işçi, memur o dergahlara gidiyordu. O dergahlarda bir hadisi şerif dinliyordu. Bir sohbete katılıyordu. Hoca efendiye bir şey soruyordu. Kul hakkını öğreniyordu. Paylaşmayı öğreniyordu. Komşu hakkını öğreniyordu. Ve birbirlerine saygı duyuyorlardı. Bunları kapattık. Yerine materyalist bir eğitim sistemi getirdik. Ve bugün artık o noktaya geldi ki, diyelim ki hakkından fazlasını istemeyene ya da ucuz satana, ya bu benim hakkım değil bunu almıyorum diyene aptal gözüyle bakan bir nesil yetiştirmeye başladık. Ya sen aptal mısın diyorlar. Fazla fahiş fiyata satana veya hak etmediği parayı alana, çalana ise göz açık diyorlar. Bravo diyorlar. Sen ne kadar uyanık bir adamsın diyorlar. Ve bu dizilerde de böyle işleniyor. Sosyal medyada da böyle, okulda da böyle. Ders kitaplarında bile eminim böyle. Bakın şu Fatih'in anlattığı iki anekdot ders kitaplarında göremezsiniz. Bu tarz ahlak örneklerini kitaplarda göremezsiniz. Anlatmazlar. Çünkü bizim müfredatımızı, tarihimizi başkaları yazıyor. Kendi değerlerimizin farkında değiliz. Ondan sonra da Böyle manzaraları haberlerde vermek zorunda kalıyoruz. Gerçekten çok üzülüyorum. Bunda hepimizin vebali var. En tepeden en aşağıdakine kadar hepimizin vebali var maalesef. Ama bir gün mutlaka bunu toparlamamız gerekiyor. Hiçbir şey için geç kalmış değiliz. Hala bu fırsatımız var. Bence bu milletin mayasında olan o temiz, asil karakteri yeniden küllerinden ortaya çıkarabiliriz. Bunun için hala fırsatımız var. Bir an önce herkes üzerine düşeni yapmalı diye düşünüyorum. Ve isterseniz devam edelim. Sevgili